Bu bir asma köprü örneğidir ve bu bir kablolu köprü, bir kemer köprüsü, bir kiriş köprüsü, bir makas köprüsü, bir konsol köprüsü, hareketli bir köprü, bir hibrit köprü, bir yüzer köprü. Pek çok köprü türü vardır ve hepsi aynı işlevi görür.
Dünyanın deniz üzerinde en uzun köprüsü hizmete girdi.
Turkey has opened the world's biggest suspension bridge in Istanbul.
The bridge broke records all over the world for its height and innovation, cementing China's status as the country with the highest number of tall bridges.
A record-breaking bridge linking Europe and Asia has opened in Turkey, spanning the Dardanelles Strait.
Önemli olan bizim o açıklık dediğimiz çok büyük mesafelerin geçilmesi. Bir kısmı asma köprüler, diğer birisi mesela Anadolu'da Nisibi'de ve Kömürhan'da yaptığımız gergin eğik askılı köprüler. İngilizcesi bunun cable stayed köprüler.
Ama tüm bu köprüleri doğru inşa edemezseniz sonuçları korkunç olur.
Tacoma Bridge, Washington, opened only a few months ago, was built at a cost of over $6 million. But misfortune overtakes the great structure.
1940'larda tamamlanan bu köprü dünyanın en büyük üçüncü köprüsüydü. Ancak bu fazla sürmedi.
Finally, the swinging road and the suspension cables give way and plunge into the water below. Fortunately, the only casualties were a car stalled on the bridge and a dog.
Yapıldıktan 4 ay sonra rüzgarda yıkıldı. Analitik olarak, yani hesapla ne kadar sofistike programlarla hesap ederseniz edin, mutlaka rüzgar tüneli testi yapıyoruz.
Ve sonra çevresel etkiler dikkate alındı, inşaattaki birçok hata tespit edildi. Bu görüntülerden büyük dersler çıkartıldı. Ama biz hayatın akışı içinde bu yapıları bir süre sonra fark edemiyoruz bile. Sıradan hale geliyor. Ama bunu başarabilmek büyük bir birikim ve maliyet istiyor. Köprüler yukarıdan aşağıya tasarlanır. Eğime bakılır, istasyon ve çalışma alanlarına bakılır. Ancak aşağıdan yukarı inşa edilirler ve bu inşa sürecinde ne kadar yük taşıyacağı kritiktir.
Bunun üzerinden kaç şerit geçecek? Şeritleri belirlediniz mi? Otomatikman trafik yüklerini belirlersiniz. Tamam mı? Üstündeki asfalttan tut, efendim aydınlatma direklerine, kaldırımlarına, trafik levhalarına kadar her şeyi ama her şeyi hesaplamak zorundasınız.
Bir yere köprü yapmaya karar verildiğinde önce ne tür bir köprü olması gerektiğine karar vermemiz gerekiyor. Bunun için istasyon ve çalışma noktalarına bakılır ve bir de tipik bölgeye bakılır. Yani tam ortasına. İkiye ayrıldığında nasıl görüneceği belirlenir ve sonra kirişlere karar verilir. Aralarındaki mesafe dikkate alınır. Kirişler çeşitli uzunluklarla yapılır. Ama tüm bunlar yapılırken köprüleri ayakta tutan bir güç ve denge var. Peki ya suyun üzerine yapılanlar?
Bizim şu andaki Galata Köprüsü'nde onun ayaklarında 80 metre boyunda çelik kazıklar var.
O kazıkları çaktıktan sonra onun üzerine temeli yapıp onun üzerine de orta ayakları yaparak üst yapıyı, köprü tabliyesini oturtmanız mümkün.
Bu köprüyü, bu köprüyü ve bu köprü ve hatta bu köprü yapılırken ve bu her şeyi belirler. Mühendisler yük ve ağırlığı değerlendirir. Güverte, kolonlar ve betondan yapılacak bu ayrıcı kısım, kirişler ve ek malzemeler. Tüm bunlar hesaplanır. Tüm bunları mühendisler iki temel esasa göre deneyimleyip yapar. Bunlardan biri gerilme kuvveti, diğeri de sıkıştırma kuvveti. Bu bazen birlikte uygulanır. Ve tüm bunlar çevre etkileri düşünülerek yapılıyor ve bunun için uzun süre gerekiyor. Ancak köprülerin de bir ömrü var ve bu ömrün uzaması yapım aşamasındaki deneyimlere bağlı.
Biz eskiden köprüleri 50 sene, 70 sene için yapardık. Şimdi artık sürdürülebilir. Şimdi 100, 120, 150 senelik.
2003 yılına kadar yapılan köprü sayısı Türkiye'de 3615'ti ve 413 kilometre ediyordu bu. 2003 yılından 2022'ye kadarsa köprü sayısı 9582'ye yükseldi. 724 kilometre demek bu. Günümüzde 10 yıllardır yoğun kullanılan birçok köprünün sık sık bakım gerektirdiği bir noktadayız.
Bizim Türkçe'ye köprü sağlığı diye çevirdiğimiz monitoring sistemi var. Bizim mesela Boğaz Köprüsü birinci, ikinci, üçüncü, onların üzerinde gerek halatlarda, gerek tabliyede, gerek pilonlarda, gerek temellerde belirli sensörler var. Ve aldığımız kayıtları bir sıkıntı varsa hemen müdahale ediyoruz.
Burada daha çok güçlendirme yöntemine başvuruluyor. Bu yetmiyor çünkü depremler ve kullanım yoğunluğu köprüler için olmazsa olmaz. Daha sık bir denetim döngüsü olması şart. Kentsel altyapının restore edilmesi çok büyük bir sorun. İşte bu yüzden köprülerin yaşı, deneyimledikleri kullanım seviyesi daha sık bakım, denetim ve onarım ve hepimiz adına büyük bir sabır istiyor. Ve geç kalmamak tamamen elimizde.